Evet, seyrettim maçı. Şansa bala Galler kurtuldu maçtan. 27 tane şutu vardı Türkiye'nin. Hatta penaltıyı kaçırdılar. Ben Türkiye'yi ilk Avrupa'nın ilk 10 takımında görüyorum. Bir de çok iyi oyun maçlar gösterdi Avrupa Şampiyonası'nda. Bir de bu Konferans Ligi'nde bu şeyde neydi bu ligde çok iyi oyunlar gösterdi. Ben Türkiye'den çok umutluyum. Türkiye'nin en güçlü şeyi dedim ya dedi, bütün en büyük Avrupa takımlarında futbolcuları var. Bir de Türkiye'nin ligi çok güçlü bir ligdir. Ben o ligi biliyorum. Çalıştım orada. Oradaki ligde herkes herkesi yenebilir. Yani çok güçlü bir ligdir. Ben birazdan önce de söyledim. Türkiye futbol takımında çok iyi kaliteli futbolcular var. Dünyanın en iyi takımlarından var. Şimdi ad ad söylemeyeyim ama bence Hakan Çalhanoğlu yani İtalya'da kaç senedir yani takımın motoru. Yani Hakan Çalhanoğlu, onu anlıyorum. Çünkü hepsinde bir kalite var. Hepsinde yüksek düzeyde futbolcular.